Derin düşünmediğinde insan uyuşmuş şekilde yaşar. Ee, bir alt boyutta yaşar adeta. Pis bir şey fark etmez. Fark etse de ondan o kadar rahatsız olmaz. Ee, aklı daha yeni, daha güzel hayata yönelik bir istek duymaz. Onu bilemez. Mesela rezil bir ortamlardır. Hep orada yaşaması gerektiğini düşünür. Mesela rezil laflar duyar. Ondan kurtulmanın yolu aklına gelmez. Hep sanki öyle yaşaması gerekiyor gibi düşünür. Yani ufku dardır. Mesela kötü yoldadır. Hep o yolda kalır. Mesela gayri meşru bir faaliyet yapıyordur. Sanki onu mecbur eden varmış gibi. Hiç ondan vazgeçmez. Uyaranı da pek anlamaz. Yani yüzeysel anlar. Ee, bazen Allah işte hastalıkla, dertle, belayla çok ciddi insanları uyandırabiliyor. çok yani çok ciddi şekilde kafası açılabiliyor. Bir de iyi mürşitler, iyi alimler insanları iyi uyandırabilir. İyi arkadaş çevresi iyi uyandırabilir. İşte güzel arkadaş çevresi şok meydana getirir. İşte kötü yolda olan, pis yolda olan insanlar oluyor. Ben Facebook'ta bakıyorum bazen. Kapalı hanımların yazışmaları var bana getiriyorlar görüyorum kıyafetler bir acayip, uslup bir acayip, tavırlar bir acayip. Alışmış o dünyaya. Evet. Bunu almış o dünyada o şekilde yaşıyor. Yeni bir arkadaş içerisinde bulamıyor. Çünkü gittiği arkadaşları da o tarzda oluyor. Onlar daha da beter oluyor ondan. Kötüyü görünce daha kötü olmak gerektiğini anamıyor bu sefer. Ee, daha kötü oluyor. Arkadaşı onun daha kötü olduğunu görünce ondan daha kötü olması gerektiğini düşünüyor. Onu yenebilmek için, onun yanında rahat edebilmek için. Bu sefer kötü olma yarışı cinayete kadar gidiyor. Evet, evet. Mafyalaşmaya kadar gidiyor. Kimi fahiş oluyor, kimi cinsi sapık oluyor. Kimi dolandırıcı oluyor, kimi işte uyuşturucu satıcısı oluyor. Bakın dikkat edin mesela sosyetede olan genç kızlar, delikanlılar bazen. En son noktaya kadar giderler. Bakarsın mafyanın içine düşer, evet. uyuşturucu satıcının içine girer, gayrimeşru hayatın içerisine girer. Her türlü ahlaksızlığı yapmaya başlar. Artık son noktadır. En sonunda da Allah'a sevgilisiyle ya intihar eder ya cinayet işler. Yani şeytan ta o noktalara kadar götürür. Din eğitiminin olmaması, Kur'an eğitiminin olmaması, Kur'an ahlakının olmaması dünyada böyle çok büyük ızdıraplara sebep oluyor. Facebook'a bakın. Kaç tane sevgi sözcüğü var? Kaç tane nefret ve küfür sözcüğü var? Bir oyalanmayın. Evet, evet hocam. Bakın sevgi sözcüğü ve küfür sözcü, sözlerinin kıyasını yaptığımızda 999 tane küfür varsa, nefret ifadesi varsa bir tane sevgi ifadesi olur. Evet, tabii. Yani birbirlerinin konuşmalarına dikkat edin. Dünya çapında konuşmalarına. Akıl almaz küfürler ve aşağılamalar vardır. Ya hayatından bezmiştir, ya intihar duygusu içerisindedir, ya saldırganlık, ya alaycılıktır, ya aşağılamadır. Sevme ifadesi olsa bile işte usulen ya çok yakışıklısın falan yaparlar ya işte laf beri gelsin tarzı evet. ama candan bir sevgi ifadesi göremez. Evet. Yani hakikaten şey, alaycı olarak işte ya artist gibisin, yakıyorsun yine ortalığı bilmem ne falan. Evet. Bunda derin bir sevgi ifadesi yok. Mesela üstteki diyor ki çok yakışıklı olmuşsun. Ya diyor ki çok yakışıklı olmuşsun. Yakıyorsun, bitirdin, uçurmuşsun falan. Bunlarda samimi candan bir ifade yok. Evet. Böyle bir şey olmaz. Bunlar işte e, samimi sevginin eksikliğinden olan e, sıkıntı verici, zor durum. İnsanlara acı veren durum. İnsanlar da bu sıkıntı hissettikleri için içlerinde muazzam bir öfke ve gerilim hissediyor. Mesela kendini övene bakıyor, çok yapma açık. Arkasından nefret ifadelerine bakıyor. Facebook'ta olsun, o Twitter mıdır, orada olsun. Evet. Ağza alınmayacak sözler. Değil mi? Mesela ben bir hanım bir sanatçı, ben iyi tanır, hatır hatırlıp biliyorum. Küfürün, hakaretten kazanacağız bezip kapattı Twitter'ını. Ünlü bir sanatçı hanım. Bak ne kadar acı bir şey, sevgisizliğin, ne kadar şiddetli olduğunu gösterdi. O ne dedi? Ben dedi sevgiyi arıyorum, muhabbeti arıyorum dedi. Ama bulamıyorum dedi. Ve mesela başka ünlü bir sanatçıyla görüştüğümde de ben gerçek tutkuyu sende gördüm dedi. Ama hayatımda hiçbir erkekte tutku görmedim ben şu ana kadar. Evet hocam. Onu söyledikten sonra da kısa bir süre sonra boşandı zaten. Evet. Yani Allah alem asıl nedeni de bu. Yani tutkuyu yaşayamaması. Tabii. Sevgiyi yaşayamaması. Ve tutkuyu sevgiyi yaşayamayınca tabii müthiş bir çökme. Gözde anlamsızlık, e, sevgisizliğin verdiği müthiş gerilim, öfke meydana geliyor ve o dünya tatlısı varlıklarda müthiş bir saldırganlık ve acımasızlık oluyor. Evet. Mesela ben bazen görüyorum köşe yazarı hanımlar oluyor, mesela yazar oluyor Avrupa'da dünyanın birçok yerinde görüyorum. Akıllanmaz bir saldırganlık içerisinde, müthiş bir gerilim. Çünkü sevgi ve tutkuyu yaşayamadığı için ruhunda bir boşluk meydana geliyor. O tutkunun, sevginin yaşanamaması vücut hücrelerinde kanserleşmeye ve müthiş bir acıya sebep olur. Yani vücutta müthiş bir nevrozu sebep olur ve şiddetli gerileme sebep olur. Onun acısıyla var gücüyle bağıran, var gücüyle kavga etmek isteyen bir uslup içinde oluyorlar. Yoksa bir kadın, güzel bir kadından sadece sevgi ruhu akar, Tabii. tutku ruhu akar. Ama etrafında o sevgiyi, muhabbeti göremeyince, o tutkuyu göremeyince, sadece etrafa öfkeyi, acıyı ve nefreti ifade edici şekilde bir usul kullanabiliyorlar. Dünyanın genelinde bu böyle. Bazıları cehaletinden yapıyor, bazısı bilgisizliğinden yapıyor. Bazısı birbirlerini olumsuz yönde tahrik ettikleri için o mantığın içerisinde boğulduğu için o hale geliyor falan. Ee, Allah hidayet versin. Allah herkese sevgi, muhabbet versin. Daha doğru, daha güzel, daha iyi, daha hoş, coşkulu, derin sevgiye dayalı bir hayatı Allah bütün insana nasip etsin. Özellikle minnetimizi milletimizi öncü kılsın. Türk İslam Birliği'ni Allah oluştursun. İnşallah. İnşallah. Ama tabii insanın iyi olması için gayret etmek lazım. Hani kötülük yapana kötülük yapmak değil, iyi olması için gayret etmek lazım. Yani nefrete nefret olmaz, öfkeye öfke olmaz. Ben de bana mesela kötülük yapanlara karşı öfke duymuyorum ama baş edemeyince ne yapayım mecburen kanuni işlememe mecbur kalıyorum.